De Melon Nugget Charm, Melon Nugget Charm, Apple Cactus Tomato, Apple Cactus Tomato, Ali Num Freddy, Ali Num Freddy, Melon Karataş. Merhaba, Melonun Maceraların 5. sezon 7. mi 8. mi tam bilmiyorum. Bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde dediğim gibi neydi, macera yaşamaya gidiyordu Melon ve ekibi. Ve bu bölümde Ali, Nuh, Freddy de olacak. Girişte de söylemiştim o yüzden. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. O zaman 3, 2, 1 ve geç. Tamam ekip, gecenin ortasına geldik. Niye geldik? Neydi? Yönetmen 2. Baksana, kıymet olmasın diye Ali'yi de getirdik. Selam. İyi de ne yapayım ben? İlla neydi? Ona getirmek şart mıydı? Bayağı bölümde yoktum ben ya, ile bu. İyi peki. Şimdi gideceğiniz macera yerinde ben olmayacağım. Nedenmiş o bay efendim? Nedeni ise orada bir öğretmen Lemon var. Ben de sizi izleyeceğim. Bir tek Kaktüs Apple, Ali ve Jorm gitmeyecek. Nugget'la sen gideceksin. İyi tamam. Nereye bineceğiz? Önceki bölümdeki gibi yine o iksir makinesine gireceksiniz. Yine mi ya? Of. Ay. Ay bacağım kaldı. Nugget yardım etsene. Ediyorum. Aha. Ay. Peki bunu nasıl çalıştıracağız? Ben çalıştırıyorum. Çalış. Oo. Kemik sesleri geliyor ikide bir ya. Makinede. İnşallah kazanırlar ya. Ana. Ya tükürme bari. Aptal makine. Bunu kırma sakın. Yoksa geri dönemezler. İyi tamam. Hadi gitsinler de görek bir. Aa Melon neredesin Melon? Ben öldüm. Olamaz. Neredesin peki? Yönetmenlerin yanında. Bir tek ben mi oynayacağım bu sefer? Of. İlk defa ben oynuyorum. Neyse. Hoppala. Şunları da kır. Merhaba abi. Allah Allah Allah. Senin ağzını vurayım ya. Evet. Hop. Oo, burada manyaklar varmış. Dikkat. Dikkat. Hoppa. Niye sese doğru gelmiyorlar? Aa. Şimdi aldık abicim. O beleş para ve yes. İşte bu. Gidiyoruz. Hop. Şimdi özellik istemem abicim.
Yes. Oo, burada da varmış. Selamun aleyküm. Allah Allah. Oyun çok karıştı. Öğretmen, ne zaman daha geleceğim yanına? Bir tane daha oyun tamamlaman gerek. He, anladım. Oo, burada kimler varmış? İstemem abicim, 100 kere mi söyleyeceğim? Aha. Of, boss var. Boss'ta geçmem gerek galiba. Hadi bakalım. Hadi. İşte bu. Evet. Ne veriyorsun? Melon gücü, melon gücü. Aman. Tam diğer kimliği de tamamlamam gerek. Anladık. Aa, gücüm. İşte bu. Şimdi özellik buna bak. Hadi bak. Hoppa. Hadi bakalım sen de. Şimdi bunu da öldürmek için birçok bölüm geçmemiz gerek, anladık. Hemen kaç tane daha tamamlayacağım? İki tane daha tamamlayacağım. Öl bakayım sen. Oo, son bir tane kaldı. Yes. İşte bebeğim bu. Aa, bu son değil mi yönetmen? Evet. Dikkat et burada. Sandım ya. Hoppa. Çok iyi silah neydi? Oyun oynuyorum. Geliyorum oraya. İyi misin? İyiyim. Biraz canım acıyor ama. Aferin. Evet. Bu ödülü hak ettin. Ne ödülü? Gökten şimdi bir tane hediye vereceğim sana. Gökten mi? Çıt. Aa, çok güzel hediye bu. Hadi açıyorum. Ah. Ay. Aa, dinozor oyuncağı. Ama hemen dinozor sevmem. Başka oyuncak verin. İyi, tamam, iki tane daha yağdırıyorum. Oo, dinozor oyuncağı güzelmiş ama. Hadi yağdır 100 tane. Bunların fullü senin. Aa, tomato mu? Bu ne? Aa, oyuncağım. Aa. Oo, bu oyuncağı severim.
Oy. İkinci ocağımı yok. Bunu da sevmem. Bu üçü çok güzelmiş. Sağ olun. Önemli değil. Hadi şimdi evine götür onları. O sırada videonun sonuna geldik, haberiniz olsun. Oyuncakları da oynayabilir miyiz? Evet. Hadi Ali, it bizi. Uçuyoruz. İşte diğer bölümde Ali'ye kendimden yapacağım. <laughs> Şimdi götürüyorum. Siz de abone olun. <laughs>